Herkese merhaba, ben Mustafa Gündoğdu. Bugün yirmi yedi Mayıs, sıcak ve güzel, enerjik bir gün. Mezuniyet var. Abi yirmi yedi Mayıs'ta tıraş olacağız. Saçlarımın önünü almayacağım, yanları tek alacağım falan. Bu bir anı videosudur. Öyle kalacak. Edit medit çok yapmam zaten. Bir bakalım ne olacak. Görüşürüz. Tıraş olduk. Yanları tek topladım. Daha hoşuma gidiyor böyle. Bu arada sakal da yakışıyor mu ya? Birazdan keseceğim de. Bence yakışıyor ya. Ya şimdi mezuniyet, ben okulu açığa aldım. Açığa aldım, nasıl katılıyorum? Arkadaşın daveti üzerine katılıyorum yani. Aklımda hiç böyle bir şey yoktu şimdi. Ben gideyim mezuniyete katılayım falan. Hiç aklımda bir şey yoktu. Bir telefonla bugün aradılar. İşte dediler cuma günü, yani otuz Mayıs'ta mezuniyet var. Tamam, okey dedim. Yiğit Yaşar Çepnioğlu arkadaşıma buradan çok çok selamlar söylüyorum. Videoya koyacağım tabii, onu da koyacağım. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. O benim dokuz, on, on bir sıra arkadaşlığımı yaptım. Çok değerli bir arkadaşım. Yani Allah herkese bir tane yiğit nasip etsin yani demek istiyorum. Hep içimde bir ukde olarak kalmıştı. Hep görmek istiyordum. Mezuniyet duygusunu, öğrencilik duygusunu hep yaşamak istiyordum. on birinci sınıfta açığa aldım. Çünkü okula karşı hep bir ön yargım vardı ama hep de en başarılı olmak istiyordum. Para kazanmak istiyordum en önemlisi. Biraz parayla gözümü boyamıştım kendi kendime. Çünkü parayı bir yerlerden kazanabiliyordum. Sosyal medyadan kazanıyordum, işte YouTube'dan kazanıyordum, Instagram'dan kazanıyordum derken bir baktım ki dedim ki benim bunlara daha fazla zaman ayırmam lazım derken on birde bıraktım. on ikiyi full açıktan okuduğum için de mezuniyete hani öğrencilik olayım, kariyerim kalmadı. Arkadaşlarla bir bağım kalmadı. Ama bakalım uzun bir aradan sonra tekrardan görüşeceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Çünkü ben de çok merak ediyorum. Nasıl bir ortam var. Ne de olsa her öğrencinin bir tatması gereken duygu olduğunu düşünüyorum. Üniversitede mezuniyet olsun, lise mezuniyeti olsun, hepsini görmeyi de isterim yani. Benim fikirlerim bu şekilde. Bakalım hayırlısı olsun. Öğrenci gibi hissedeceğim bir ortama gireceğim yani abi. Mezuniyete gireceğim. Eski okulumun mezuniyetine gireceğim. Ne giymek istiyorum? Takım giyeceğim ya galiba. Takım daha resmi duruyor, daha hoş duruyor. Her öğrencinin tatması gereken bir duygu olduğunu düşünüyorum. Çok kıskanıyorum yani. Mezuniyete giden insanları, eğlenen, after party yapanları ben kıskanıyorum yani. Keşke ben de yapabilseydim diyorum. O yüzden ben bu mezuniyete gitmek istiyorum. Hayatımda bir kere olacak yani. O yüzden biraz heyecanlıyım. Çok edite düşmeyeceğim. Yani komik edit izlemiyorsunuz abi. Bir kişinin anı videosunu izliyorsunuz. Onu işte neydim ben? on iki C'nin anı videosunu izleyeceksiniz yani.
yedi sekiz sene sonra çocuklarınızı izleteceğimiz bir video olacak. Belki de kendinizi gördüğünüzde duygulanacağınız bir video olacak. Çünkü ben manevi şeylere çok değer veren birisiyim. Ve ben de kendim çekip editleyip YouTube'a atıyorum. Bari izlemeyi seviyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Allah'a emanet. Vay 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 vay. YouTube vlogundasın birader. La. Şu yakışıklılığı kes. Chat. on iki C'ye özel mezuniyet videosu yapıyoruz.
Valla Kerem de orada, Kerem'i de çekeceğim. Bilal sen niye vlog çekiyorsun ama?
on iki C'ye özel YouTube vlogu çekiyorum reis. Aa, karizma ya.
Ne haber Mustafa abi?
Abi yağmur yağdı. İnşallah iptal olmaz. Çok pis yağmur yağıyor ya. Heh, cekette leke de kaldı. Abi ananı satayım.
Aynı havayı paylaştığın anlatır. Giderken sadece kumsalda bıraktığın izdir senden kalan. Arkandan akan bir damla yaş varsa işte odur hatıran.
Sayın okul müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve çok kıymetli konuklar. Gazi Emir Şehit Üsteğmen Murat Yıldız Çok Programlı Anadolu Lisesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı mezuniyet törenimize hoş geldiniz.
Fener aşkı kalbinde yatar. Serbest gezer sanki bir rol. Şampiyonluğu görmeden mezun oluyor. Geliyor Taha Emir Taşar.
Taha Emir Taşar. Elinde kitap, cümleleri keskin. Ders anlatır. O başka dünyada. Kraliçe deriz biz. Boş değil lakabı. Geliyor. Bensu Acarsoy.
Bensu Acarsoy.
Sessiz durur kendi halinde. Bakma öyle fırtına derinlerde. Bir sinirlendi mi konuşmaz biri. Geliyor. Muhammed Eren Demir.
Muhammed Eren Demir.
Basketbolu sever, motoru canıdır. Aslan derler, adamın hasıdır. Mezun oldu, yol açık ona. Şimdi hayat üçlük atma zamanı. Geliyor Aslan Erbaş.
Aslan Erbaş. Sportiftir ayrıca çok yetenekli. Herkes bilir onun yolu belli. En büyük hayalidir polis akademisi. Geliyor Kerem Tokaçi.
Kerem Tokaçi. İlişkisi güzel, her şey tam yerinde. Ama sinirleri hep birinin derdinde. Bir gün kolu kırık, ertesi gün dizi yaralı. Devamsızlıkla geçtin, diplomayı zor da olsa kaybetmedin. Geliyor Ege Salifoğlu.
Ege Sarifoğlu. Diplomayı alırken bile eğilmez omuzu. Daha yolun başı der. Sönmez hiç ruhu. Hayaller büyük, yol haritası belli. Bir gün bu çocuk kim diyenler olur. Ekelik hayranı deli. Geliyor Mustafa Ekelik.
Mustafa Ekelik. Motoruyla gelir, rüzgar gibi eser. Kaza da yapar ama yine de güler. Enerjisi hiç bitmez, doludur hep neşe. Her sınıfa lazım bir Musa Efe. Geliyor Musa Efe İlgen.
Musa Efe İlgen. Derste uyur, hayalleri yolda. Dolmuşları hazır, hep bir koşulda. Künerli deriz, tanır herkes onu. Sabah uykulu, akşam dolmuş dolu. Geliyor. Bakalım gelebilecek mi? Mehmet Ali Yılmaz. Sanırım aramızda değil. Hayalleri patolog olmak. Çalışıyor artık usulca. Hiranur Gökyer.
Hiranur Gökyer. Uzun boylu, havası ayrı. Galatasaray kalpte gayrı. Sakız ağzında eksik mi? Trip atar her sabah ayrı. Geliyor Sanya Aydemir.
Sanya Aydemir.
Tarihi sevmez, yaşar. Pop quizde zorlanır ama Lozan'ı ezbere sayar. Ders anlatmaz, bilgi sızdırır.
Hey ananı.
Diploma değil, miras bırakır. Geliyor.
Adam geldi adam.
Yiğit Yaşar Çepnioğlu.
Yiğit Yaşar Çepnioğlu. Gülüşünle aydınlandı her ders. Moral oldun bize, gitti dertler. Şimdi mezunsun, yüzünde bahar. Seninle güzelleşir her karar. Geliyor Cemre Genç.
Cemre gel. Ders dinler hep yerinde hevesi. Tatlıyı sever, gülüşü şeker. Kızıl saçlı gönüllerde eser. Sınıfın annesi, kalbimizde yeri. Geliyor sınıfın neşesi. İrem Yaren Çolak.
İrem Yaren Çolak. Logaritma, trigonometri bozmaz onu. Cevabı bulur, okumadan soruyu. Durun, daha var çözülecek nice adalet sorusu. Geliyor Nergiz Aktaş.
Nergiz Aktaş. Mezun oldu şimdi. Veda etti liseye. Arkadaşlık kaldı güzel bir hikayeye. Çavuş dedik mi gelir hep akla. Gelecek senin. Kralım yolun hep ileri gider. Geliyor Mustafa Çavuş.
Mustafa Çavuş. Ders mi var yoksa maç mı demeden, koştu yıllarca hiç durup dinlenmeden. Sakatlık dost oldu, geldi el ele ama Demirhan hep gülümsedi neşeyle. Geliyor Demirhan Mandacı.
Demirhan Pandacı. Bir elinde aynası, bir elinde glosu. Yaptı yine lim kombosunu. Gözleri sürmeli, gülüşü cilveli. Geliyor sınıfın güzeller güzeli Ceren Şen.
Ceren Şen.
Three, two, one, level up, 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 level up. All this on me so yummy.
Kitap eli.
Όλα τα και πίσω σου αφήνεις πληγωμένες καρδιές. Aşka yürek gerek anlasana.
Yiğit kardeşim beni davet etti. Ben de Gerektiği yerde övdüm ben. Bundan önce bir video çekmiştim zaten kardeşim. Hayırlısı böyle olmuş. Ben öğrenci olamadım tabii.
Aynen pampa.
Böylesi hayırlıymış oğlum. Yapma, YouTube'a koyacağım. Tamam.
Tamam ya.
Adamsın.
Hop. İndirim. Bırak salla salla.
Hocam çıkmıyor. Hocam.
Yeniliyorum galiba. Bu arada.
Video için yenilir misin? Her like bir beğeni. Bir T L.
Uy la.
Zıplamıyoruz. Stat çekecekler. Ben bunların arasında yokum ya. Ben öğrenci bile değilim ya. Öğrenci değilim ama aralarına girdim. Allah'ım çok güzel bir duyguymuş.
Bugün son günümüz.
Chat.
Ne aynı sıralar, ne aynı sınıflar, ne aynı koridorlar paylaşılacak bundan sonra.
Mezuniyet mi? Lan be, size özel mezuniyet vlogu yapıyorum.
Sen mezun mu oluyorsun oğlum?
Evet.
Hayır.
Chat. Hadi in.
Bakın, üzerinizde okul üniformaları yok.
Ben önünden inebilir miyim?
Bundan sarılın arkadaşlarınıza.
Benim de elimi tutar mısın?
Öğretmenlerinizin ellerini.
Bu da Enes. Bu da bizim eski mezunlardan.
Eksik olmaz takıları sınıfın neşesidir.
YouTube'a vlog bu arada bu. Ama biz Bu Enes, Enes Breaking Bad karakterlerine benziyor.
Güzeldir parfümü makyajı. Alkışlarla çağıralım Burcu Sultan Yıldırım'ı.
Onun da yemeği üstümüzde çok çok
Burcu
Babam geldi.
güldürdü.
Sultan Yıldırım.
Mezuniyet bitti abi. Bitti yani, güzeldi. Güzel arkadaşlıklar edindik. Bu videoyu da on iki C'ye özel armağan ediyorum. Kendilerini izlerler, izlemezler. Ben sadece bir anı videosu bırakmak istedim. O duyguyu da az da olsa öğrencilik duygusunu tekrardan yaşayabildim. Çünkü on birde bırakmıştım. Konuştuk bunları. Güzel bir gündü. Tatlı bir akşamdı. Güzel, coşkulu bir gündü. Yağmur da serpiyor. Çok güzel oldu gösterinin sonrasında. Allah herkese hayırlı kapılar açsın. Herkesi başarılı yollara sürüklesin. Dostlar, video bu kadardı. Ben Mustafa Gündoğdu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sahneye sığmadılar. Sahneye sığmadılar ya.